Sayın Başkan ve yöneticileri, tabip odalarının ve tıpta uzmanlık derneklerinin değerli yöneticileri ve üyeleri, davetimizi kırmayarak etkinliğimize katkı sağlayan sayın oturum başkanları, konuşmacılar, sempozyuma ilgi göstererek aramızda olan değerli katılımcılar, Türk Tabipleri Birliği İnfodemi Mücadelesi ve Yönetimi Çalışma Grubu tarafından düzenlenen Bilginin Toplumsallaşmasında Tuzaklar, yirmi birinci Yüzyıl Dinamikleriyle İnfodemi konulu sempozyuma hepiniz hoş geldiniz. Etkinliğimizde sizlerle birlikte olabilmekten mutluluk ve de heyecan duyuyoruz. İnfodemi Mücadelesi ve Yönetimi Çalışma Grubu Türk Tabipleri Birliği'nin konuya olan desteğiyle kuruldu ve ilk toplantısını yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yaptı. Çalışma grubumuza katkı sunan, emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımızı T T B'nin ilgili kol temsilcileri ve tabip odaları temsilcileriyle yürütmeye çalışıyoruz. Bu konuda da böyle bir başlangıç yapmış olmaktan son derece mutluyuz. Grubumuz bugüne kadar altı kez toplandı. İki gün sürecek olan sempozyumun başarılı geçmesini diliyoruz. Değerli katılımcılar, bu duygu ve güzel temennilerimizle açılış konuşmalarını yapmak üzere Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Sayın Şebnem Korur Fincancı'yı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Değerli Dilek Hocam, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir konuda bir çalışma grubu oluşturma fikriniz için. İnfodemi mücadelesi ve yönetimi çalışma grubumuzda emek veren tüm meslektaşlarımızı, çalışma arkadaşlarımızı kutluyoruz ayrıca verdikleri emek için ve bu konunun gündeme gelmesinin ne kadar önemli olduğunu özellikle de pandemi sürecinde hep beraber hissettik. O yüzden e, bunu hayata geçirmek ve böylece bir çalışmayla e, bu konuda olumlu adımlar atmak e, hepimizin sorumluluğu. Bu sorumluluğu yerine getiren e, sizlere çok teşekkürler gerçekten. Çünkü Türkiye özellikle son dönemde ardı ardına e, pek çok olağan dışı durumla karşı karşıya kaldı. Pandemi bunlardan biriydi, en kapsamlısı elbette ve neredeyse üç yüz bine yakın insanımızı bu süreçte fazladan ölümleri de kattığımızda yitirdiğimizi görüyoruz. Ve bilginin yeterli olmadığı, bilginin dolaşımda şeffaf bir biçimde yer almadığı koşullarda bilgiye karşı e, komplo teorilerinin nasıl hayata geçtiğini ve e, böylece insanların daha fazla zarar görmesine yol açabildiğini de izledik bu süreçte.
E, benzer şekilde e, yaşanan deprem e, ve ardından yangınlar, sonrasında seller ve bu süreçte de benzer şekilde e, bilgi paylaşımının yetersizliği bir belirsizliğe, belirsizlik de komplolara çok kolay dönüşebiliyor. O yüzden biz bilginin toplumsallaşması için e, elimizden geleni yapmaya çalışan bir meslek örgütüyüz. Özellikle de halk sağlığı alanında halk sağlığının korunması sorumluluğunu da üstlenmiş bir meslek örgütü olarak infodemi tam da bizim üzerinde hassasiyetle durmamız ve üzerinde çalışmalar yaparak bilgiyi toplumsallaştıracak tüm araçları kullanmamızı gerektiriyor. Tabii ki tüm dünyada hakikat ötesi çağda yaşıyoruz ve hakikat ötesi çağ aynı zamanda da bilgi kirliliğinin çok kolayca hayatımıza sızabildiği, algının öne çıktığı e, süreçlere yol açabiliyor. O yüzden ben e, size bu emekleriniz için çok teşekkür etmek istiyorum. E, özellikle de e, biliyorsunuz aylardır bir eylem sürecimiz var. E, pandemiyle daha da öne çıkan sağlık emekçilerinin, hekimlerin yaşadığı sorunları gündeme getiren, haklarımızı talep eden bu eylem sürecimizin şiarı da emek bizim, söz bizimdi. E, bu e, infodemi konusundaki çalışmalarınızla da emek sizin, söz sizin. O yüzden ben sözü size devrediyorum. Emeğiniz için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Biz Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi olarak. E, şunu ifade etmek isterim. on bir kişilik Merkez Konseyi ile değil ama kocaman bir mutfakla ve bu mutfakta emek verenlerle Türk Tabipleri Birliği güçlü. O yüzden mutfakta emek veren tüm meslektaşlarımıza emekleri için teşekkür ediyoruz. Birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, ve ben hemen e, emeği sizin olan bu sempozyumda sözü de size devrediyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Değerli katılımcılar, bugün başlayan sempozyumumuzda infodeminin çok farklı yönlerini sizlerle paylaşacağız. Bugünkü etkinliğimizde infodemi ve yönetimi, infodeminin etkilendiği ve veya etkilediği alanlar, e, konu başlıklarımız. Yarın sabah dokuz on beşte başlayacak toplantımızda ise verinin bilgiye yolculuğu, doğru bilgiye erişim, sağlık alanında deneyimler, özellikle uzmanlık derneklerinin temsilcilerini dinleyeceğiz. En son oturumumuzda da saat on üçte tamamlayacağımız oturumumuzda da popüler bilim ve infodemi konulu konuları konuşacağız. Ben hepimizin çok başarılı bir sempozyumda birlikte olacağından emin olarak sözü ilk oturum başkanımıza vermek üzere bu oturumu kapatıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir sempozyum diliyorum.